Lezzet Testi kanalımıza beş yüz ikinci tadım testimize hoş geldiniz. Yine bir istek videoyla karşınızdayım. Şok marketlerde satılan Amigo barbekü sos çeşnili mısır cipsini açıp inceleyeceğiz. Ben bunu şok marketten altı buçuk liraya satın aldım. Şöyle ambalaj rengi özellikle çok dikkat çekici. Tam bir, e, barbekü aromasını böyle yansıtan bir renk kullanmışlar. Bordo renkli. Barbekü aromasını, barbekü sosunu hiç sevmem. Yani hani açık açık söyleyeyim. Gerçekten hiç sevmiyorum. Bakalım bu cipste nasıl durmuş merak ediyorum. İçeriğine baktığım zaman içeriğinde yok yok. Yani öğütülmüş anason tohumuna kadar pek çok baharat ve çeşni mevcut. Hemen ambalajını açacağım ve tadım testine başlayacağım. İlk önce kokluyoruz. Hmm, koku fena değil. Almanya'da böyle çok sevilen bazı cipsler vardır. Onların kokusuna benziyor. Oo, hakikaten böyle tatlı kırmızı biber kokusunu direkt aldım. Eğer benim sevmediğim barbekü aroması varsa yani sevebileceğimi düşünmüyorum. Ama şu koku, yani kokusu güzel. Şimdi tadına bakacağım. beş yüz ikinci tadım testimizde şok marketlerde satılan Amigo'nun barbekü sos çeşnili mısır cipsini deniyoruz. Bismillah. Hmm, acayip güzel. Ya ben çok sevdim. Şimdi size hemen tadını anlatacağım. Klasik bildiğiniz barbekü sosu var ya, onun çok hafifini düşünün. Yani geri plandan o kadar az geliyor ki, fakat onun yanına böyle yağda kızarmış mısır cipsini şeker, soğan, sarımsak ve bol paprika var ya, hani kırmızı tatlı biber. Onunla böyle yoğrulmuş ve marine edilmiş çıtır çıtır bir mısır cipsi düşünün. Arka plandan da böyle barbekünün aroması geliyor. O kadar güzel olmuş. Ve böyle hafif şekerim tırak ama çok yakışmış diyorum ve değerlendirmeme geçiyorum arkadaşlar. Birden ona kadar bir puan vereceğim. Çok fena ters köşe oldum. <laughs> Çok şaşırdım. Yani o alışık olduğumuz barbekü, e, sosu, barbekü aroması tadından ziyade ortaya çok acayip lezzetli bir cips çıkarmışlar. O yönden çok başarılı olmuş. Yalnız birazcık fazla şekerlimsi buldum, tatlımsı buldum. Sadece oradan puan kıracağım. dokuz puan veriyorum. Çok güzel diyorum. Hem de baya baya güzel. Ben tekrar bundan alırım. Evet, beş yüz üçüncü tadım testimizde ne denesek acaba? beş yüz üçte görüşelim. Hoşça kalın.